Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Proje ve Sorum e, Sponsorluk Kurulu üyesi Dilek Ümran Öztürk bizlerle birlikte olacak. Kendisinin hayatını bu zamana kadar yaptığı görevleri, bir yandan da engellere rağmen aştığı o süreci konuşacağız, değerlendireceğiz. Hayatından bahsedeceğiz diyebiliriz efendim. Ama öncelikle konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Büşra Hanım. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, kanal yönetimine e, ve buradaki tüm görevli arkadaşlara ve size e, bana bu fırsat eşitliğini sunduğunuz için e, çok teşekkür ederiz. E, size ve buradaki herkese, Ordu'ya, e, Ordu'daki tüm engelli kardeşlerimize öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Allah sağlıkla, varlıkla, huzur ve mutluluk içinde e, bayrama erişmemizi hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah. Teşekkür ederiz. Şimdi e, baktığımızda hayat hikayenize çok sayıda görevde bulundunuz ve e, deyim yerindeyse engelleri aştığınız bir hayatınız var ama öncelikle sizi sizden dinleyelim istiyorum. Böyle hayatınızdan e, hangi anları bizlerle paylaşmak istersiniz?
Tabii ki herkesin bir anlatacak hikayesi, bir romanı vardır. E, kimi ansiklopedi olur, e, kimisi fasikül. E, bizler de elimizden geldiği kadar çocuklarımız ayakları üstüne dikilmeye başladığından itibaren acaba biz ne yapabiliriz? Kendimizde engellilik hususunda e, karşı karşıya kaldığımız için e, acaba ne verebiliriz? E, bizden iyilerden ne alabiliriz? Bunları nasıl değerlendirebiliriz diye e, engellilerle ilgili çalışmalara başladık. E, bana e, bu hayatla ilgili e, paylaşımımı yaparken e, sonlandırmamla ilgili şey yaparsanız, uyarı yaparsanız sevinirim.
Tabii ki.
E, çok vaktini almayalım kanalımızın, diğerlerine geçelim bölümlerin.
Estağfurullah. Buyurun tabii ki.
E, ben bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. E, Kütahyalıyım. Aslen Kütahya'nın yerlisiyim. Ordu'ya evlat için geldik biz. E, kızımız burada İngilizce öğretmeni. Eşi doktor, e, acil komutada e, görevli. E, ve e, yaşlılığımızı düşündük. Bir yandan e, eğer çocukları olursa e, onları görmekle ilgili zorluk çekeceğiz. Kütahya Ordu arası on iki saat. Diğer evladımız da İngiltere'de, o daha uzakta, onun yanına gidemeyeceğimiz için. Onlar da çok çağırdılar sağ olsunlar. Böyle bir radikal karar aldık. elli yıllık bir geçmişimizi eş dost akrabamızı evlat için Ağustos ayında bırakarak buraya geldik. Burada yerleşik düzene geçtik elhamdülillah. E, damadımız da zaten Samsunlu, yakın buraya. E, o nedenle böyle bir kararı aldık ve mutluyuz. E, sevdik Ordu'yu. Daha önce de gelmiştik biz e, Ordu'ya birkaç defa.
Evet.
Kütahya'dan engellileri ve Karadeniz'i e, göstermek, gezdirmek amaçlı. Müsabakalar yapıldı burada biliyoruz. E, o zaman geldik. E, İnşallah iyi e, Kısa zamanda iyi yol kat etmeyi hedefliyoruz. Çünkü e, bizler bir engelliysek herkes bir engelli adayıdır denilir. üç Aralık'larda özel günlerimizde, Dünya Engelliler Haftası'nda. E, aslında bizler e, engeli sadece diğer insanlardan daha e, kısa sürede tanımış olduk. Çünkü altmış yaşından sonra insanlar e, gören gözleri görmez oluyor, kulakları duymaz oluyor, işitme cihazı ve gözlük kullanmak zorunda kalıyorlar yaşlanınca, geriatri dönemlerinde. Daha sonra işte e, daha yaşlı e, olduklarında e, daha farklı engellilerle, engellilikle karşı karşıya kalıyorlar. Bizim tek farkımız onların altmış yaşından sonra insanların yaşayacağı durumu daha öncelerden yaşamaya başlamamız. Ben böyle değerlendiriyorum. Ee, Kütahya'da e, engellilerle ilgili iki bin on yılından beri çalışmalara başladık. E, Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi'nde başkan yardımcılığı görevini yaptık. E, Türkiye Beyaz Ay Derneği Kütahya Şubesi'nde başkan yardımcılığı görevini yaptık.
Hı hı.
Daha sonra bir görme engelli spor e, kulübü ve spor uğraşısı bulunmadı. Bu eksikliği hissedince de arkadaşlarımızla birlikte e, Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'nü kurduk e, ve e, çalışmalara başladık.
Hı hı.
on, on, on senedir de buraya gelene kadar da e, kulüp başkanlığı yapmaktayım ben, e, yapmaktaydım.
Hı hı.
Tabii e, mecburiyetten e, kulübü kapatmak zorunda kaldık. İnşallah çalışmalarımıza gerek engellilik konumunda olsun, gerek görme engellilik konumunda olsun, e, Ordu'da arkadaşlarımızla birlikte, burada biliyorsunuz bir e, görme engelli spor kulübü var.
Evet.
E, bizler e, bir tane daha kulüp olsun istemeyenlerdenim. Ben e, hep birlikte el birliğiyle çalışmak isteyen bir insan olduğum için gerek duymadım tekrar bir kulüp açmaya.
Hı hı.
E, İnşallah e, Yadigar Başkanımızın önderliğinde Vedat Yavuz Başkanımızla beraber e, emin adımlarla büyük ve güzel işlere hep birlikte el ele vererek e, iyi imzalar atmak hedefimiz. Aynı, zam- aynı zamanda e, üniversiteye e, az gören olarak kazanıp gitmemiştim.
İnşallah. Hı hı.
Ailemin tek çocuğum ben. Annem üç yaşında ölmüştü. E, o nedenle başka kardeşim olmadığından kıyamadı ailem.
Hı hı.
Engel durumu o zaman çok yoktu. yirmi yirmi bir yaşından sonra yavaş yavaş daha körleşmeye başladı. Direkt e, kör olacaksın dedi. Almanya'da gittiğim bir doktor bana kırk yaşında. Hakikaten de öyle gerçekleşti. E, daha sonra e, Üniversiteyi görme engelli olarak okudum. Sosyal hizmetler mezunuyum. E, bilgim ve alanım olduğu için biraz daha bilgi edinmek adına e, şansı değerlendirerek spor yönetimi okumaya başladım. Tek dersim kaldı. İnşallah e, önümüzdeki dönemde e, dersimizi bitirip spor yönetiminden de mezuniyetimizi sağlarız diye düşünüyorum.
İnşallah. Yani şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de ilk biyonik göz ameliyatı da sizde uygulandı. Bu nasıl gelişti? Bunun faydaları oldu mu? O süreç nasıl işledi?
Evet, Kütahya'da bir doktorum, göz doktorum. Belki bir katarak ameliyatı olursan bir metreye kadar görüş açın daha rahatlayabilir diye söylemişti bana.
Hı hı.
Ona istinaden ben Kütahya'da tabii her doktorumuz bizim için değerlidir. Ama kendimi tanıdığım için işte başka bir yerde mi olsaydım, işte değerlendirseydim diye hayıflanmaktansa bir akrabamın e, tanıştığı bir hastanede, isim vermiyoruz galiba öyle mi?
Evet, evet. İsim vermeyelim özel hastane ise.
He? Hast, hastanede e, katarak ameliyatı oldum iki gözümden bir özel hastanede İstanbul'da. E, daha sonra e, böyle bir oluşumun olduğunu söylediler. Önce itiraz ettim çünkü yarın bir gün e, farklı bir oluşumda farklı bir zedelenme olursa eyvah derim, e, gene kendimi tanıdığım için e, diye tec- tereddüt ettim e, ve e, karar verdim. Sonra ilk e, olmakla ilgili tekrar karar verdim. Onlar da beni seçtiler. E, daha uyumlu diye işte e, tabii ki bunun her türlü boyutu var. E, onları daha iyi lanse edebilirim, ameliyatı daha iyi lanse edebilirim diye.
Hı hı.
E, Türkiye'nin ilk biyonik gözü olarak e, ameliyatımız olduk. Altı buçuk saat sürdü. Ben ilktim. E, ve dünyada da yüz otuz üçüncüydüm. E, araştırdım e, ne olduğunu, ne bittiğini, öyle karar verdim zaten. Tabii bu göz e, durumunun e, niteliğine ve niceliğine baktığı için ne zamandan beri görme engellisin gibi gibi bir sürü fonksiyonlar var. E, ameliyat sonucunda bana çok fayda sağlamadı. Ama e, gerçekten e, teşekkür ederim o hastaneye de e, sponsor olduğu için. E, otuz binden fazla olduk artık. Malum depremlerde daha çok engelli e, hayata başladı vatandaşlarımız.
Evet.
E, o nedenle otuz bin e, tavuk karası hastasına bir örnek teşkil ettik. Benden sonra Ankara'da da yapıldı, on üç tane olduk. E, aynı hastane yaptı, kendi parasıyla yapılan oldu. altı yüz bin değerinde bir e, ameliyattı.
Hı hı.
E, güzel geçti, güzel bir örnek teşkil etti. Biz de tıp literatürüne, dünya tıp literatürüne Türkiye'nin ilk biyonik gözü unvanıyla böylece girmiş olduk.
Evet.
İyi bir tecrübeydi, gururlandık. O şekilde e, bir gözlüğüm var benim elektronik.
Hı hı.
Gözümde hala çipim var e, ve e, burada e, bir anten var şu şekilde gelen ve gözlük önünde bir kamera var. E, gözlükte kablo, cep telefonu gibi bir makinede ve makine belimde bir kemere bağlı. Orada düğmeleriyle ilgili eğitim aldım. İşte oryantasyon eğitimi aldım, rotasyon eğitimi aldım gibi gibi. Ee, şeyleri falan e, gözlükte çerçeveli halleriyle ilgili çalışmalar başarılıydı ama e, okumayı.
Hı hı.
Benden sonra bir hasta oldu. O beş sene olmuştu. Ben yirmi beş sene olmuştum gözüm kapanalı. E, o daha başarılıydı, Kıbrıslı bir hasta.
Hı hı.
E, o şekilde bir tecrübe oldu bize. E, tabii ki Allah'tan umut kesilmez, mucize istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar var, kök hücre çalışmaları var.
Hı hı.
En çok ona çok güveniyorum, çok daha doğal diye düşünüyorum ama daha onlar da başarılı değil. E, işte farklı farklı boyutlarda değişik e, hücresel e, zararlı e, bedene zarar verecek şeyler, e, oluşumlar oluyor e, ameliyat sonrası.
Evet.
E, İnşallah o da ilerleyecektir. Şimdi benim altmış dört tane çipim var.
İnşallah.
Şu anda çıkarttırmadım ne olur ne olmaz diye, gelişir teknoloji diye. E, şu anda e, altmış dörtten fazla çip e, yerleştirilmediğinden e, artık beyne yakın, daha e, yakın bir bölgeye çip yerleştiriyor. altmış dört elektrot öyle kalacakmış diye biliyorum. İspanya'da bir İspanyol bayana yapıldı. Tekrar farklı bir teknik. İnşallah e, takip ediyoruz. Takipçisi olacağız.
İnşallah. Şimdi biraz da spora değinelim istiyorum.
Hı hı.
Ee, siz Ordu Spor Görme Engelliler Spor Kulübü'nde de bir görev aldınız. Golbol ve atletizm branşlarından da sorumlusunuz şu anda.
Evet.
Peki hedefler neler? Ee, Ordu'da da yeni geldiniz tabii, buraya da artık hakim oluyorsunuz. Ee, Ordu'daki tablo nasıl?
Estağfurullah, hakimlik kim, biz kimiz? Ee, biz elimizden geldiği kadar engelli söz konusu ise gerisi teferruattır diye düşünenlerdeniz. Ee, şimdi e, görme engelli sporunu gerçekten e, gerek Yadigar Başkanım, gerek Vedat Başkanım ve görme engelli evlatlarımız e, güzel yürütmüşler yaklaşık yirmi senedir. Biz daha önce de onlardan spor camiasında hepimiz bulunduğumuz için dostuz, arkadaşız, e, onları sürdürmeye çalışıyoruz. E, ve e, başarıları var. E, malum bir milli sporcu kazandırmış Görme Engelli Spor Kulübü e, Ordu'ya. Bu çok gurur verici bir şey. O da Vedat Başkan diye biliyorum.
Ee, İnşallah bu başarıların devamı için e, bizler de e, bir çorbaya tuzumuz bulunursa ne mutlu diyeceğiz. Katkıda bulunmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar e, imkanlarımız dahilinde. E, Ordu'da görme engelli sporlarını e, ve görme engelliyi bir kenara bırakın, engellilerle ilgili her türlü konuyu e, bir tık daha bir tık daha e, mülki erkanlarımızla, Sayın Valimizle, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız e, malum, onunla işte ilçe belediye başkanımızla, Sayın e, onlarla el ele vererek, çünkü e, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hı hı. Evet.
E, ne biz onlarsız yapabiliriz? E, bu engellilik konumundaki çalışmalarla da e, bir kuyuya düşmeden o kuyunun ne kadar karanlık, ne kadar derin olduğunu düşmeyen bilemez. E, biz de bu işin ehli olarak, e, keşke olmasaydık ama bu işin ehli bizleriz. İnşallah birbirimizle e, istişarelerle, e, projelerle engelliliği, görme engelli sporlarını daha ileri nasıl giderebiliriz? Kurum amirlerimiz var burada, sporla ilgili Gençlik Spor İl Müdürümüzle beraber ortaklaşa çalışmalarla Ordu'yu, Ordu'daki görme engelli kardeşlerimizi, Ordu Görme Engelliler Spor Kulübü'nü daha büyük hedeflere ulaştırmaya çalışacağız.
Hı hı. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Hep özellikle üç Aralık'ta bu konuyu konuşuyoruz ama sadece görme engelli değil, tüm engelli bireylerin sosyal yaşama, özellikle spora katılması neden önemli? Sizin bakış açınızla şöyle bir değerlendirelim.
Tabii ki ben Türkiye Görme Engelliler Spor alanında da görev aldım. Geçmişte de Kütahya'da il temsilciliği görevini yaptım iki dönem. Ve şu şekilde düşünüyorum ben, bir engelliyi dışarı çıkartmak önemli olandır. Ve bir anket yapılmış. Bu ankette sporun bunun en iyi oluşumu olduğu kararına varılmış. Şu şekilde yemek var insanları bir araya getiren, başka şeyler var insanları bir araya getiren. Bunlar hep masraflı diye düşünülmüş insanlar tarafından. Ve spor hem sağlık açısından kazanım sağlıyor sporcuya, engelli olsun engelsiz olsun. Hem vaktini çok güzel değerlendiriliyor. İşte bazı yerlerde boş zaman geçirmektense spor yaparak hem vücut sağlığını koruyor, hem başarılı olursa ekonomik özgürlüğüne kavuşuyor. Milli takım sporcusu olursa her türlü devletimiz sağ olsun, Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun, her türlü şeyi e, milli sporcularımız başarısı sayesinde e, önümüze seriyor ki sadece isteğimiz sizlerden Milli marşımız, İstiklal Marşımızı okutmak, bayrağımızı göndere çektirmek diyor. E, bu bakımdan da Rabbim devletimize zeval vermesin diyoruz. E, ve e, aktivite olarak il il geziyoruz, spor karşılaşmalarına gidiyoruz. E, ve işte orada insanlarla karşılaşıyorlar. Ben mesela derneklerle karşılaşmadan ben tek miyim gibi düşünenlerden biriydim. E, sonra baktım benden bir sürü, acaba ne alabilirim, ne verebilirim düşünmeye başladım. Bir sürü dostum oldu. Engelsiz bir dostluğum vardı benim e, önceki e, dönemimde, engelsiz dönemimde. Onlarla halen daha devam ediyor ama inanın çoğu zaman e, engelsiz olayım azaldı ve hep arkadaşım, eşim, dostum, görüştüğüm insanlar engelli olmaya başladı. Engelli camiasından olmaya başladı. E, bu nedenle bu farklılık yaratıyor spor e, ve e, işte gittiği illerde sosyokültür alanında da kendisini yetiştiriyor.
Hı hı.
İşte biz başkan olarak boş zamanlarımızda kendimiz de, ben çok severim gezmeyi, gezdirmeyi, yemeyi, içmeyi, yedirmeyi, içirmeyi. E, o nedenle e, sporcular da işte değişik illerdeki kültür, sosyal aktivite, doğal özellikleri, güzelliklerini görmüş oluyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde çok faydalıdır yani spor.
Evet.
Ben buradan Ordu'daki gençlerimize, engelli engelsiz, özellikle engellilerimize spor yapmalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten hedefli olurlarsa başarı imkansız değil. Ee, imkansız e, sadece insanların kendine yaptığı kötülüktür diye düşünüyorum. E, hepimiz eşitiz. E, ama az ama çok. Bizler bir şeyler başarabiliyorsak, başkaları bir şeyler başarabiliyorsa neden olmasın? E, diğerinin birinden ne fark var diye düşünüyorum.
Evet.
E, böylelikle e, Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun Nevşehir'de iki bin on dokuzda e, yapmış olduğu Halter Powerlifting Bench Press müsabakalarında, halter alanında bu müsabakalar, e, kırk dokuz yaşındaydım. Bakın e, özellikle söylüyorum, e, yaşlı veya yaş almış denilebilecek bir e, dönem. E, ben Türkiye Halter şampiyonu oldum orada. Altın madalya getirdim Kütahya'ma.
Hı hı.
E, tabii biz çok geç başladık. E, engelli kardeşlerimize ve bütün kardeşlerimize, e, ebeveynlerine, velilerine diyorum ki erken yaşta başlatın bazı şeyleri. Çünkü zaman çabuk akıp geçiyor ki çocukların başarıya ulaşmaları için e, zamanı iyi değerlendirsinler, bir yerlere ulaşsınlar.
Hı hı.
E, milli takımlara falan belki girerdik ama çok geç oldu. Çocuk hayat telaşesi falan. E, sadece orada bıraktık biz Türkiye Şampiyonası'nda. yüz altmış beş kilo kaldırdım toplamda. Bench press, bench press'te de kırk beş kilo kaldırdım.
Maşallah. <laughs>
E, golbol takımında oynadım. Kütahya e, lisans sporcu olarak kulübümün.
Hı hı.
Takımda ligde oynuyorduk. E, satranç hiç bilmiyordum. E, diğer oyunları oynuyordum görerken ama hiç ilgimi çekmemiş. Satranç kursu açtım. Satranç öğrendim.
Keyfi olarak, e, özel zevk olarak satranç oynuyorum.
Hı hı.
Daha sonra masörlük kursu açtım, masör oldum. Masörüm, yetkili ve belgeli masörüm. Bilgisayar öğrendim. Yani e, evet, çok faydası var sporun.
Toparlayalım da Ümran Hanım.
Sporun ve derneğin de bana bu faydaları oldu demeye çalıştım.
Evet.
E, bu arada başkanımıza da teşekkür ederim ben, e, federasyon başkanlarımıza. İşte Ordu'da il temsilciliği ilgili dilekçe e, verdik.
Hı hı.
E, Gençlik Spor İl Müdürümüz ve federasyonumuz tarafından değerlendirilir, layık görülürse e, biz de elimizden geldiği kadar bu alanda da çalışmaya gayret edeceğiz.
Evet. Son iki üç dakikaya da giriyoruz. Son olarak şunu da sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Yani engelli bireylerin toplumdan, yanındaki çevresinden, e, yerel yönetimlerden, spor camiasından beklentileri neler, istekleri neler?
Evet. Engelli bireylerin e, hep söyleriz, e, belki şeyde kalır bu, e, havada kalır ama empati yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani biz gibi olamalar, olamazlar. Bunu biliyoruz. Ben kanser hastasını kanser olmadan bilemem ne çektiğini, ne şartlarda yaşadığını. Benim ailem benimle yaşadığı halde bile bazen benim engelli olduğumu unutabiliyor. Onun için ben onları gerçekten, bizler onları anlayışla karşılıyoruz ama ne kadar çok bizle beraber yaşarsa, yerel yönetimler olsun, halkımız olsun, inanın bizle yaşamaktan zevk alacaklar diye düşünüyorum ve bir engellilikle komşusu, akrabası, kendisi karşılaştığı zaman zorluk çekmeyecekler. Çünkü bizi tanıdılar ve bizimle iletişime geçecekler gibi gibi.
Evet.
E, yerel yönetimlerden Ordu ilinde erişilebilirliğimizin sağlanmasını istiyorum. Bir buçuk sene ben Kütahya'da Erişilebilir Komisyonu'nda da görev aldım. E, işte e, gerek e, yerel yönetimlerin, e, gerek e, vatandaşın, e, esnafımızın e, neyse olması gereken, biz fazla bir şey istemiyoruz. Bu istediklerimiz olması gerekenler, zaten olması gerekenler, insanların hayatında olanlar. E, neyse o, onu yapmalarını istiyoruz ki e, bizler tüketici değil üretici olalım.
Evet.
E, iş imkanı sağlanması lazım. Yani bizler, ben Halk Eğitim Merkezi'nde Ordu'da e, memur olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Buradan selam ederim e, arkadaşlarıma, Sayın Müdürüm Tuncay Bey'e de. E, ve e, şey, e, mesela kurslar açıyoruz biz e, gibi gibi.
Hı hı.
E, ondan sonra halkla iç içe oluyor engelliler, öğretmenleriyle iç içe oluyor. Eğitim çok önemli biz engelliler için. Eğitim alanlarımızın e, özellikle engelli annelerinin, babalarının eğitiminin sağlanmasını çok istiyorum ben başta.
Evet. Hı hı.
Onlar da bunu istiyorlar. Bana böyle bir taleple geldiler halk eğitimde.
Hı hı. Toparlayalım da Ümran Hanım.
İnşallah e, hep beraber el ele vererek e, dediğim gibi güzel işlere kalıcı imzalar atmak e, arzusundayız. E, erişilebilirlik konusu sağlanırsa işte kılavuz yollar, E, kılavuz yollara bizden başka hiç kimse e, yürümemesi lazım.
Hı hı.
Ondan sonra işte ne bileyim her yerde engelli erişilebilirliğinin sağlanması lazım kurumlarda, şunlarda, bunlarda.
Hı hı.
Başkasına muhtaç olmamak dileğimiz. Bir de bankalarda şu dikkatimi çekti. Her yerde bu var.
Evet.
Gördükçe e, uyarıyorum, e, bankalarla ilgili e, denetim mekanizmasını da yazdım.
Hı hı.
E, şimdi engelli gidiyor. Onunla ilgili ayrı bir buton olan yer postanede rastladım burada. Var. E, diğer bankalarda ve kurumlarda yok. E, yarım saat bekliyor sırası gelesi ama sırasının geldiğini görmüyor görme engelli.
Hı hı.
E, konuşmadığı için ses bizim için çok önemlidir. Hayatımızın standardının yükselmesi için. E, ses olduğu zaman sizlerden hiçbir farkımız yok diye düşünüyorum. E, o nedenle bankaların mesela e, böyle e, engelli butonları koysunlar ki ya da seslendirsinler o numaranı, işte yüz altmış beş geldi gibi ya da engelli butonunda o memur görsün, engelliyi çağırsın.
Hı hı.
Yani yarım saat bekliyorum ben. Eşimsiz gitsem mesela numaranın geldiğini görmeyeceğim, akşama kadar orada oturacağım diye düşündüm. E, dile getirdim. İnşallah bugün bunun üzerinde de çalışmalar yapacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum e, Dilek Ümran Hanım, yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben sizlere teşekkür ederim. Bu fırsat eşitliğini bana yarattığınız için İnşallah e, kurumamıza, çalışmalarınıza la bize destek vereceğinizi biliyorum. E, o bakımdan da teşekkür ediyorum.
Her daim.
Basın bizim elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımızdır. Biz ne kadar e, meşhur da olsak, e, belli görevlerde de olsak bir kişiye ulaşabiliriz. Siz, güzide basın mensuplarımızın sayesinde, kanallarımızın sayesinde de her türlü imkana ulaşabiliyoruz. Bir tuşta e, bir sürü insan bizim farkındalığımızı görüyor ve bizle birlikte yaşıyor.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın saatler dokuzu gösterdiğinde yine Ekran Gazetesi ile karşınızda olacağız. Farklı konu ve konuklarla birlikte gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Ben de.